Oyun Tubex hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Ege.
Ben Samet.
Yanıma Tsunami'yi aldım.
<chuckles>
Bugün abi Warframe diye bir oyun vardı. Oyun ilk çıktığında pay to win'di. Sonrasında baktılar oyun çok kazanıyor. Oyunu şeye çevirdiler. Free to play'e çevirdiler. Neden bir tane tekne gemi var? Ha, animasyon girecekmiş.
Evet.
Şöyle açıklayayım. Söz verdiğim, yanlış hatırlamıyorsam 6 tane Genshin videosu var ve yorumlardan sizden bana mesaj geldiği zaman kendimi tam olarak şöyle hissediyorum. Pavyonda peçeteye yazarlar ya şarkı isteğine, tam öyle hissediyorum kendimi. <laughs>
<chuckles> İstek video böyle kağıtla yollanıyor.
Evet ya, vallahi öyle hissediyorum. Onları
Ege çal lan bu şarkıyı.
şöyle açıklayayım. Hani herhangi bir şekilde şey olmayacak. Onlar gecikecek ama gelecekler. O konuda endişeniz olmasın ama gecikecekler. Çünkü sınavlarım daha şey, yani yanlış anlamayın, hobi olarak yaptığım bir şeydense hayatımı kazanmaya çalıştığım bir şeyi özellikle çalışmayı çok daha fazla tercih ederim. Onun için yapabileceğim herhangi bir şey yok.
Yani.
Bu ne abi?
Sınavları bittikten sonra ben onu kırbaçlı kırbaçlı çektiririm. Merak etmeyin.
Evet. Tusame kendisine kanal açmayı planlıyor ama açacak inşallah.
Aynen. <chuckles> Anime kanalı açacağım. Ya Sony Vegas'ı öğrenmeye başlayacağım. Ama beni köle olarak kullandığı için video çekmeye geldik.
Evet.
<chuckles>
<laughs>
Ay, Warframe'i ben yeni başladım. Zamanında Hyper oynamış ama.
Evet. Ben şeyim. İlk şeylerden o Pay to win kısmındayken oynamıştım. Konsolda oynamıştım. Konsolda var mıydı o zaman? Konsola ilk an düşmemiş olabilir. Ya da eski bilgisayarda oynadım. İki seçeneğim var ama oynadığım şeyde. Şeyi hatırlamıyorum yani. Ondan sonra bıraktım çünkü oynayabilecek çok şeyim yoktu hani. Nasıl desem. Bir sistemim yoktu.
O zaman. Evet. Ama oyun bedava olmasına rağmen çok güzel gözüküyor bana kalırsa.
Evet.
Oyun çok güzel gözüküyor. Oynanış çok akıcı. Ya aşırı fazla şey sevmem ben aslında. Bilim kurgunun bilim kurgusu artık bu hani geleceğin geleceği diyorum artık ben bunlara. Biraz cıvkı çıkmış teknoloji falan pek hoşuma gitmez ama bu adamlar çok iyi oturtmuşlar.
Kanka geldik de burada görev var mı?
Ya sarı nokta var. Burayı ele geçeceğiz artık, açacağız. Görev illaki var.
Sarı nokta nerede?
Ve ha, ben seni görüyorum. İlerle sen oradan. Yanıma gel. Haritada var kan gözüküyor. Şimdi burası adam izlediğim bir video vardı benim, adam başlangıç şeyini söyledi.
Oyunun kontrolleri çok zor bu arada.
Her ülkede her gezegende, ülke dedim pardon. Her gezegende görevler. Görevi aldım şimdi. Ya beni takip et. Yo bir dakika. Ne? Ha, başlatılıyor tamam. <clears throat> Başkalarıyla da kapışacağız. Burası açık dünyalar falan var dedi. Gayet büyük dünyalar var dedi.
Haklıymış. Bu gayet büyük, geniş bir açık dünyası var. Biz Genshin Impact'te bedava diye çok şaşırıyorduk.
Yani şey, evet.
Bunun bedava olmasına ben iki kat daha fazla şaşırıyorum şu an.
<laughs> Oyunu az çok da şöyle özetleyeyim.
<chuckles> Ben Genshin Impact'te söyleyeyim de.
Arada bir FPS drop giriyor. 30 FPS falan gördü az önce. Sağ üstten görüyorsun sen.
Az önce şu an bende de oluyor. Şu an neden olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Heh, tamam düzeldi.
Açık dünyalar tam şöyle. Tam bir açık dünya değil. Ama açık dünya olarak geçen, yani tanım olarak açık dünyaya tam uymuyor. Yarı açık dünyaya tam olarak uyuyor. Ama şöyle özetleyeyim. Açık dünya barındıran çoğu oyundan daha büyük açık dünyaları. Öyle bir sıkıntı var.
<chuckles> Aynen. Aynen. Ben açık dünyayım diye gezen çoğu şeyden daha iyi. Burada acaba bir şeyler var mı? Gömeceğimiz falan.
İlk defa suya gireceğim bu arada. Evet, giremiyormuşuz.
<chuckles>
<laughs>
Sokmadı mı?
Evet. Ama uçabiliyorsun üstünden.
Ha, aynen. <chuckles> Demek ki teknoloji ne kadar ilerlese de
Suya giremiyorsun oyunlarda.
<chuckles> aynen. Yok şey hani su kaçırıyor kıyafetin. Büyük ihtimalle. Bu arada ben karşıya uçamadım. Unutmuşum. Dünden bugüne unutmuşum anasını satayım. Lan karşıya uçamıyorum. <chuckles> Aa delireceğim. Oğlum komboyu unutmuşum. Harbi komboyu unutmuşum.
Adamı kesmişim zaten ben.
Tamam sonunda. Geleceğim. Bekle. Beni bekle lan. Açık dünyası cidden güzel ama.
Aa dur, hasar yiyorum. Bir şeyin içinde hasar yiyorum.
Manzara. Geldim. Seni kurtarmaya geldim aşkım. Woo!
Videoda yapma bari falan. <laughs> Oğlum insanlar vallahi yanlış anlayacaklar.
<laughs> Ne yapayım? Garip karakter seçmişim.
Garip karakter dediğim mıknatıs.
<laughs> Evet arkadaşlar gay değiliz. Evet, yanlış anlamayın.
Evet.
<chuckles> Ama denemişliğim var.
Ben Tusame gibi. Ne?
<laughs> Öyle bir şey vardı. <laughs> Eşcinsel değilim ama denemişliğim var.
<laughs> Ha, öyle bir meme vardı, tamam.
<chuckles> Aynen.
Buradaki olay tam olarak şu. Oyunun akıcılığını hissediyorsunuz. Hala 60 FPS alıyorum. Abi biz silah kullanmıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Ben herkesi kılıçla kesiyorum.
<chuckles> Ben de. Acaba ne yapmamız lazım? Tam olarak görevi de okumadım. Yakındaki düşmanları yok et. Peki. 4 dakikada herkesi yok et diyor. Yok ederiz ama. Bu arada kanka benim Excalibur milleti kör ediyormuş. O yüzden Excalibur şey olaylarına çok iyiymiş. Ne denir?
<laughs> Kendini koruma.
Kavşak bosslarına bossları kesmede çok iyi.
Ha.
Bossları kesme konusunda.
Bosslara kitle kontrolü işliyorsa o zaman mükemmel. Biz 3 kişi miyiz şu an?
Benim hiç fikrim yok. Yani başka yabancı kişiler de girdi herhalde. Aynen. Açık dünya ya. Büyük ihtimalle mantığı odur.
Yabancı kişiler de girdi. Bu arada benim 51 canım kalmış. Ben çok dikkatsiz oynuyorum ondan dolayı. Acaba etraftan can topluyor.
Oyundaki en güçlü mekanik CTRL'de bu arada, ciddiyim.
<chuckles>
Şu kayma aşırı bir mobilite veriyor. Nerede ki bunlar?
Ben de onları arıyorum. Yani takıma 4 kişi olduk şu an. Bu takıma biri daha katıldı.
Evet.
Bounty görevi tamamlandı ha. Görev bitti, güzel.
Güzel.
Bu arada bu açık dünyası güzelmiş. Bir de birkaç tane şey falan gördüm. İleri safhalarda göreceğimiz sahnelerden gördüm. Çok güzel duruyor. Ben bu oyunu bayağı oynarım.
Aha, görev.
Çok uzun süre oynarım büyük ihtimalle ben bunu.
Cetus'a geri dön. Ben de oynarım bu arada.
Artık birlikte hayatımız kalmayacak. Sen sınavlardan geçmeyi unut kanka.
<laughs>
<laughs> Senin sınavlarda daha var Allah. Yakın zamanda bitti.
Çok uçtum. Suya girersem ölür müyüm? Ölmedim. Dur.
Şimdi Cetus'a geri döneceğiz.
F'ye basınca tabancaya geçiyor.
Peki.
Tamam. He tamam. Büyüler arası geçiş. Artık daha mantıklı geldi.
Burası kapalı.
Dur, çıkamıyoruz.
Genshin Impact.
<laughs>
<chuckles> Ama buraya Genshin Impact'ten daha uygun olmuş çünkü Genshin Impact de gerçi güzel halletmiş. Hani burayı sonradan keşfedelim diyor Paimon orada güzel güzel tutmuş ya. Bu da hani bu kadar gelecek bir şeyde güvenlik kalkanı gibi koyması oraya güzel olmuş.
Evet. En azından bizim yapay zeka kanka uçurumdan atmıyor bizi.
<laughs> Aynen.
Öyle bir şey var.
O çok sinir bozucu ya.
Evet ya.
Diğer oyuncular seni bekliyor diyor da. Burada Konzi ile konuş var. Neyse. Diğer oyuncular beni bekliyor.
Kahvemi de aldım geldim.
Diğer oyuncular beklesin köle gibi.
<laughs>
Hep ben mi köle olacağım ama? O ne ara vardınız la oraya?
Kanka CTRL space CTRL space CTRL space.
Ben geriye döndüm. Biliyorum biliyorum. Ben de aynısını yapıyorum da. Ben geri döndüydüm. Kapı açılmıyor yani. Bir de bir tavsiye daha vardı. Görev yapacağınız sıra hani başka yerlere bakmayın. Hani loot aramak için uğraşmayın. Onlar için apayrı zamanlarda uğraşacaksınız diyor. Hani görevi bitirmeye odaklanın. Hızlı bir şekilde ana hikayeyi bitirmeye odaklanın demiş. En fazla hasarı sen vermişsin.
%62 verilen en fazla ne?
En fazla hasarı sen vermişsin. En fazla yakın dövüşten de ben öldürmüşüm.
Evet. Evet, 4 kişiyken hasarın %62'sini <laughs> vermem.
Çünkü ben kral. <chuckles> Son adam en son geldi gerçi 3 kişi.
3 kişi de gene %62 çok yani.
Sadece.
<laughs>
Aynen. Görev için oylanıyor. Peki. Ben nasıl şey yapacağım?
Ben okeyleyeceğim. Ha, okeyledim.
Nasıl okeyliyoruz lan?
ESC'ye bas, yukarıda menü açılıyor. Orada tik var. Tike bas.
Ben de oynadım. Aynı görevi bir daha yapacağız sanırım. Ondan sonra bir benim gezegen şeye geri dönelim. Başka yere gidebiliyor muyuz ona bakalım. Buraya açtık mı acaba? Görev için oylanıyor da. Diğer herifi kovabiliyoruz mu?
Sen uçuyorsun bende.
Ha, tamam. Ben de sen de arada uçuyorsun. Şurada kasıyor ya. Şu bekleme yerinde şu an kasıyor. Sende de öyle mi?
Az çok.
Comms unit.
Neredesin?
The Grineer can never
Arkamdaymışsın.
Kapının açılması
to live comfortably on the plains.
Açıldı.
This place as inhospitable as possible for them.
Tüm uğraşların seni bu götü atlayabildiğin Grim peki.
All your work has led to this. Take out as many Grineer as you can.
Avlarız.
Hayır. Suya düştüm.
<chuckles>
Bütün planlarım suya düştü falan diye. <laughs>
Hayallerim suya düştü.
Target spotted. Strike fast and take out as many as you can.
Tarlak spotted. Seviye atladı Skanam. Güzel.
Yanıma adam düştü orada ama hiç umursamadım.
Kanka bir de şey var bak hani CTRL'ye basılı tutup yukarı bakarak space basarsan yukarı doğru şey yapıyorsun. Atılıyorsun. Baktığın yöne doğru hatta.
Evet, oyunda çok kaliteli FPS öğeleri de var. Ben size sıkıyormuşum bu arada.
Eyvallah ya. Oyun çok seri ya. Çok hızlı.
I've located another mass of enemies.
Çok hoş.
Take them.
Bu arada hızlı oyunları sevmiyorsanız yani hiç önermem.
<chuckles> Aynen doğru. Hani yavaş yavaş oynayacağım kafasında. Belki ama o tarzda oynanabiliyordur ya. Bazı Warframe'ler vardır belki öyle. Tam giderken yine hızlı basmak zorunda kalırsın da.
Kanka bir tane tank var, o bildiğim kadarıyla öyle oynanabiliyor. Çünkü bayağı bir tank diye biliyorum. O kadar. Çünkü ben daha düne kadar Warframe'lerin nasıl açıldığını bilmiyordum. Sadece oynayıp <laughs> bırakmıştım oyunu.
Sustain these casualties for much longer. I've located another mass of enemies.
Başka Warframe'ler açmak falan isterim ya. Oyunun dinamiği çok güzel çünkü.
Massive enemy diyor. Ha. Seviye atladı. Skana 14.
Seninki 14 mü? Hü, benimki 8.
Hayır. Ben Skana değilim. Benimki Meg miydi? O kadar bilmiyorum ki isimlerini.
Ha, kılıcının adı belki Skana'dır.
Aa doğru.
Sana kılıç kılıcın adı kanka. Karakter adı değil.
Doğru. Eyvallah. Evet, oyun bilgimizi de buradan göstermiş oluyoruz.
Şey çok güzel ya. Aynen aynen. Oyunu bayağı biliyoruz ikimiz de.
Evet. <laughs>
<chuckles> Oyunun da hani ana amacı olan Warframe açmayı yani bilmiyorduk. Bugün öğrendik ya.
Evet.
<laughs> Öyle. Biz de dün indirdik gerçi, öyle bir şey de var.
Evet.
Oyun çok güzel. Ya şu uçarak havadayken E basmak, adamın kafasına saplamak kılıcı kadar zevkli bir şey var mı ya? Şlak diye. Beni bekleyin, size yardıma geliyorum.
Ne yardımı?
Ne bileyim. İleride göreceğiz yardımsız acaba yapılıyor mu yapılmıyor mu diye. <laughs>
<laughs>
And take them out.
Dur, siz orada kapışın, ben şu arkada gözüken herifi halledeyim bari.
Ha şeyden dolayı tamam.
Bu arada CTRL, bak ben hayatım boyunca bu kadar Shift ve CTRL'ye basmadım. Şu an sol parmak kası şey yapacağım ya.
Şey serçe parmak kası.
Serçe parmak. Aynen kası yapacağım. Hayatım boyunca ben bu kadar tıklamadım bu tuşa. Bu ikisine bu kadar. Ve şu an bileğim ağrıyor. Oha! İlginç. Ne oluyor lan? Adamlar beni çekti.
Sanki altımda şey varmış gibi, bir kızak falan varmış gibi kayıyorum şu an ya.
Hı hı.
Oyun çok güzel o konuda. Abi düşman kalmadı.
Ha benim burada var bol bol. <chuckles>
Ben hasarda çok kötüyüm şu an bu arada.
Şu an ben ölüyorum. As. Kaç. Ben ölüyormuşum.
Bakıyoruz, Tsuname'nin 23 canı var. Lan! <laughs>
Orada o kadar çok kişiydiler ki. Tek yakaladılar beni. Oyunda hasar yediğimi çok iyi anlayamıyorum, algılayamıyorum.
Kanka kalkan çok yüksek olduğu için.
Hı hı, aynen. Ya kalkanın gidiş falan şeyi var. Çok güzel belli ediyorlar da. Alışacağız.
Sen onu öyle algılamıyorsun değil mi?
Aynen. Alışacağız, alışacağız. Oyuna alışmadım hiç. Bu arada ben şey bekliyordum. Oyunda genelde basit yaparlar ya. Mesela bir ağaca atladığında normal duvara atlıyormuş gibi oldu falan diyordum. Az önce dala tutunup öyle sallandı. Çok güzeldi. Böyle küçük detayları çok hoşuma gidiyor. Yani başka bir oyun olsa yani büyük ihtimalle o dinamiği eklemezdi.
Evet.
Dümdüz duvara sekiyormuş gibi devam ederdi yani. Bakalım yine olacak mı? Yine bir deneyeyim. Tutamadım. Dalı tutamadım. <chuckles> Dala erişemedim.
Bu arada bu videonun çok... Videonun demişim. Şeyin, oyunun çok hoş bir hikayesi var. Hikayeyi biliyorsunuz şimdi isim verirsem onun ününü kullanıyor derler ama herkesin bildiği bir abi var diyeyim.
Aynen. Aynen.
Büyük. O çok güzel videolar çekiyor. Ondan izlemişsinizdir. İzlemediyseniz adını yazın. Yanına oyunun adını yazın. Warframe yazın, çıkar.
Tek ismini versene. <chuckles> Mesela ben anlamadım çünkü hiç kimse izlemediğimden dolayı düzgünce. Oyun videosu izlemeyen ben.
Doğru.
Aa %51 bak.
Oğlum nasıl hitap edeceğimi bilmiyorum.
4. <chuckles> Nasıl hitap? Aynen doğru. Hitap etmek çok sakın.
Ya şey bir de hani onun önünü kullan. Oğlum ilk geldiğimde bana 27. seviyesi niye Genshin videosu çekiyorsun diyenler vardı.
Doğru.
Şimdi insanlar benim sayemde beşlik çıkarıyorlar. <laughs> Arada öyle bir fark var.
<chuckles>
Onaylıyoruz mu? Onaylayalım hadi.
Hadi onaylayalım.
Hocam siz çok giyimlisiniz.
Evet, arada yemek yiyorum çünkü.
Arama ve kurtarma geldi, güzel.
Güzel. Full böyle açık dünyada takılıyor şu an. Ben bu arada ne yaptığım konusunda hiç fikrim yok.
Şey farm yapıyoruz.
Hani <chuckles> bayağı farm yapıyoruz. Hani ana hikaye değil yani bu büyük ihtimalle ve benim buraya gelme amacım, ben burayı seçerken ben buranın şey olduğunu bilmiyordum.
Evet. Güzel itemler düşüyor.
Açık dünya olduğunu bilmiyordum. Ben şey bekliyorum. Hani yine bir küçük bir zindan olacak, görev yapacağız diye bekliyordum. Bayağı açık dünya oldu.
Find this tracker and if he's alive.
Diğer yollar açılır inşallah. Çünkü Mars'a gitmek istiyorum.
The Grineer might be responsible for the Ostrong's
Kanka Elon Musk da Mars'a gitmek istiyor.
Aynen.
disappearance.
Elon Musk idolümdür o yüzden.
Ama bak biz Mars'a gidiyoruz. Hiç gerek yok Tesla diye bir şirket açıp dünyanın en iyilerinden olmaya.
<chuckles> Aynen. Hiç uğraşmaya gerek yok ya.
Değil mi?
Hiç çalışmaya falan, dünyanın en başarılı iş adamlarından falan veya dünyanın en zeki adamlarından biri olmaya falan hiç gerek yok.
Yani kesinlikle bireysel bir şirketle uzaya roket gönderecek kadar bir başarı sağlamak hiç gerekli bir şey değil kesinlikle.
Aynen. Aynen.
Lan
Hop. Selamünaleyküm kardeşim. Of, havadayken kesmek çok güzeldi.
bu arada örümcek adam gibi hissediyorum kendimi. Yani o hızı, o şeyi çok güzel veriyor.
Aynen. Evet, ben yine düştüm.
Ki örümcek adamın o Marvel Spider-Man'in PlayStation'a çıkanın nasıl yapıldığının hileleri var grafik motorunda falan. Gerçekten çok güzel şeyler. Mesela duvarların demişim, binaların camlarında şey yok. Direkt yansıtmıyor binaların camları. Orada sadece görseller var. Ayrı bir geçiş yeri var sadece.
Track them down.
Aynada yansıma yok mu dedim?
Yok.
Onu yok.
O illüzyon, o yansıma illüzyon.
Kaz normal çünkü şöyle bir şey bildiğim kadarıyla oyunlarda en zor şey o ayna yansımalar falan koymak grafikte.
Evet.
Ayna yansımalar koymak. O yüzden çoğu oyun hiç ona ilişmiyor. Hatta yeni güncel korku oyunları ve benzeri şeylerde genellikle, hepsinde değil, aynaya baktığınız zaman şey olmuyor.
Kanka korusanıza.
Kendinizi göremiyorsunuz. Genelde matlaştırıyorlar abi.
Aynen.
Uğraşmakla hiç şey yapmıyorlar.
Our
Onlar da haklı gerçi. Bu oyun tartışması falandı.
with more the loot.
Belli sayıda insan öldür. Sürekli onu yapıyor şu an.
Yo, şu an arama kurtarma yaptık.
Ha, harbi mi? Ben sizle dahi değildim.
Evet.
O yüzdendir belki.
We need to put the Grineer on
Ben onun için beni koruyun dedim.
Ben burada
Şey, adamı yakalarken stun yedim orada.
raid their camp and send
ben hiç sizle değilim ya. Ben kendi kendime etrafta gezip adam kesiyor.
<laughs> Oyunlarda böyle hileler var. Mesela bir gün Photoshop ya da video düzenleme programları kullanmaya başlarsınız, gerçekten anlarsınız. Hileler olmadan şey olmaz, insanlık var olmazdı, o kadar diyeyim size.
Aynen. Her zaman kolaya kaçmak önemli. Kaçmak zorundayız zaten.
Clear out any nearby.
Her zaman değil, kendini geliştirmek istiyorsan mümkün olduğunca kolaya kaçmayacaksın. Ama bir şeyi başarmak istiyorsan mümkün olduğunca kolaya kaçacaksın.
Ha. Yok, hani, kolaya kaçmak dediğim
Anladım, anladım.
Anladım.
Ben sadece özellikle detay vermek istedim çünkü yanlış anlaşılmasın istiyorum.
Ha, şey Aynen, doğru. Yanlış anlaşılabilir, doğru. Çünkü kurduğum cümle yanlış anlaşılabilirdi. Ya, benim demek istediğim daha çok şey gibi, bir sınava çalışırken kolaya kaçmak, kopya çekmek değil de ne bileyim
Basit ezberleme metotları bulman gerekiyor kendine.
hani, ne bileyim bazı Aynen, basit metotları bulmak. Ha, onun gibi aynen.
Adam nerede ya? Adamı bulamadım ben.
Gözüküyor ben.
Map'te gözüküyor, adamı bulamadım.
Bu arada şu an arkamda bir şeyler var.
Buldum.
Ben yanınıza geleyim artık değil mi? Bence mantıklı olur. Ya, bu ara galiba bu mu bilmiyorum. Belki de başka bir şeydir o. Enis abinin videosunu görmüştüm.
Kanka adamı ikiye böldük. Evet evet, o YouTuber'dı bahsettiğim oydu.
<laughs> İyi bari. Ha, tek izlediğim oyun kanalı güzel. Onun videosunu görmüştüm. Bu hani CTRL'ye sürekli basıp basıp gitmemiz var ya, herhâlde bir oyun bug'ıymış bu.
Evet. Evet.
O videoda demişti. Ama oyuncular çok sevdiği için bırakmışlar.
Tam olarak o videodan bahsediyordum bu arada.
Böyle <chuckles> kral bir şeydir ya. Enis abimiz.
Ya özellikle isim vermek istememiştim ama Tsabe sağ olsun kurtardı beni.
Çok saygı duyuyorum. Ben özellikle isim veriyorum.
<laughs> Evet.
Ben fark etmez. Ben fark <chuckles> En sevdiğim YouTuber ne yapayım oğlum Allah. <chuckles>
Adam haklı. Beyler tabii.
Bu arada burası bayağı hardcore'muş kaç.
Evet.
<chuckles> Zırhım geri gelsin.
İşini en iyi yapan insanlardan biri ya.
O! <unintelligible> Aynen. Evet.
Ne oldu bana?
Heh, geri geldi. Ölüyor olabilir.
Hayır. Bir yerden stun yedim. Mapçuk öldü. Bölgeyi koru diyor. Ha, olay zaten bölgeyi koruma görevi. Benim kalkanım yenilensin, geri geleceğim.
Bu arada bu görev için herhâlde, level'imiz veya şeyler falan düşük kalıyor büyük ihtimalle.
Kanka uç. Sadece uç.
<chuckles> Ben ne yapıyorum sence? <chuckles>
%50'nin üzerinde tut diyor kontrol seviyesine.
Oğlum heriflere hasar vuramıyorum lan.
Ultinin adı ulti demiş. Ya teknik olarak ulti aslında en güçlü yeteneği ulti deniyor. Alanı çok kısa. Ölüyorum.
Hani biz bu görev için biraz erken başlamışız.
Evet.
Aşama 3 zor. Çünkü hasar çıkaramıyorum hani.
Aa! Kardeşim bıç atarız biz. Deliyiz oğlum biz. <laughs> Manisalıyız falan diyormuşum. <laughs> Yeterli enerji yok, yeterli enerji yok. 4'e basayım dedim, olmadı. Ölüyorum. 18 can. Yenilendi, yenilendi. Bir şey beni kesti, yanma mı kesti? Oğlum bu Left 4 Dead gibi lan. Kanka iki kişi sana sıkıyor. Gördüm ama kamera dönmüyor.
Ka Allah. Ya baskın yemek. Artık kargom geldi. Os. Beni çekiyor, beni çekiyor. Ben sana yardım ettim, sen de bana yardım et.
Yaşıyor musun?
Yaşıyorum, yaşıyorum, ondan sorun yok.
Çünkü zehirlendim şu an. Kalkanım yenilenmiyor bir süre. Ya, galiba oydu. Mor olması kalkanın yenilenmediğini gösteriyordu galiba.
During the chaos, I intercepted a transmission from the are holding the Ostron prisoner.
Olabilir. Ha bu arada ha yapabildik, oh güzel. Az önce hiç yardıma ihtiyacım yok diyen <chuckles> kişi az önce düştü.
Evet.
Evet, oyun zorlaşıyor. Güzel, en sevdiğim.
Aa dur, orada bir şey daha var. Ha tamam.
The intel you've gathered, I've managed to pinpoint the chopper's location. Rescue him.
Gerçi doğru, aslında istediğim gibi şey yapabilirim. Sonuçta onun ününü kullanmış olmuyorum. Videonun etiketlerine koymadığım sürece, değil mi?
Aynen, aynen. Söyleyebilirsin Enis abi. Bir de Enis abi yani.
Yani.
Denir. <chuckles>
Evet. <laughs>
Take out the guards.
Enis Kirazoğlu abi. Enis Kerizman.
Çok kral adam ya. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum bu arada.
You've been detected. Hurry up and free the prisoner before that collar explodes.
Selamünaleyküm hop.
The guards are down. Defuse the collar now. You've freed the prisoner. Now escort him to safety.
Oo hıza bak lan. Kaçtı. Oba hop. Hop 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 hop. Aa çok güzel. Oyun akıcı da çok güzel harbi ya. Sürekli böyle abuk subuk ses çıkarsın diyor. Oha bu ne moruk?
Mahkumu o şey yapıyor, biz buraya. Tamam. Bana verdiği göre burası çünkü.
Beni çekiyor. Kaç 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 kaç. Ha burada kocaman bir boss var. Hani bence hep birlikte dalsak çok güzel olur.
Ne boss'u? Aa, <laughs> hacı ne haber?
Bayağı tank kanka bu. <chuckles> Hacı ne haber? Uuu.
Oh, wow, wow. Yerden vuruyor bu.
Kanka canı gitmiyor bak, yarım saattir dövüşüyorum, canı gitmiyor.
Onun bir hilesi vardır mutlaka.
11'in başından 12.30'a falan geldim. 12.30'a tam 12.30 değil, biraz daha aşağıda da.
Sagana 8 levelde 3 level atlamışım.
Cephane rezonansı verdi oyun.
Gel. Şeyimize dönelim bari. Şeyimize evet. Cetus'u terk et. Gemine geri dön evet.
Nereden gidiyorsun ona?
ESC. Sonunda be. Bir de ustalık seviyesi almışım. Güzel.
Biz bugün farm yaptık galiba kanka. Hikaye görevinde ilerleme yok.
Aynen.
Ben biraz alçalmışım şeyde.
Merak ettim.
<laughs>
Ama bak Cetus'a gittik. Onun ilerisini açmışım kanka ben kendi dünyamda. Artık oradan diğer yerde gideriz. Yani Mars'a kadar, Mars'a doğru gidebiliyorum şu an.
Güzel.
Everest'e doğru değil. Everest'e çıkacağım yakında. Ondan sonra yaparız. Evet.
Siz görmüyorsunuz ama chat Türkçe. Chat'ten Türkçe akıyor. Şöyle çekeyim kenara.
Aynen. Belki Türk şeyi falan vardır. Demeyeyim.
Yani oyunda şey yaptığınız zaman yalnızlık çekmezsiniz. Yani İngilizcesi yok oyunun, Türkçe dili desteği full zaten.
Aynen.
Çünkü bir iki nokta hariç full. O da eskidendi. Belki onu da düzeltmişlerdir bu arada. Oğlum bu chat'e girip enter slash oyun to falan <laughs> yazsak ya direkt bedavadan yapmış oldum. Sanırsam bu kadardı, biz buna devam edeceğiz bu arada. Kanalın ikinci ana şeyi bu olacak. Yani ikinci ana olmuyor aslında. En yüksek yan oyunu <laughs> kanalın Warframe oluyor.
Leveller atladığı için daha falan mod dizebiliyorum şu an, mutluyum.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Söylediğim gibi 2 <laughs> dakikaya dersim başlıyor.
All the way from Venus to Pluto.
Kadar toz kanalım.
Watch your back, people.
Dikkat edin.
Ders önemli evet. Dersler önemli.
Evet. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha fazla Genshin Impact videosu görmek isterseniz ve Genshin Impact ne ya? Tsunami'yi özgür bıraktığımı görmek isterseniz videoyu abone olun ve like atın.
<laughs>
Tsunami'yi bir gün özgür bırakacağım ama o gün bugün değil. Hepinize iyi günler dilerim. <laughs> Yapacağım mı çıkışı?
<chuckles> Beni kurtarın der. <chuckles>
<laughs> O neydi? Bir ara viral olmuştu böyle. Kaçırılmış gibi yapıp sonra kaçırılmadığı anlaştı hepsi falan.
Aynen aynen aynen. Bir sürü kadın bir YouTuber'lar falan ya yurt dışında. İşin tuhaf kısmı bak o muhteşem bak. Kadın en azından bir kurgu yapıyor.
Evet.
Şey yapıyor. Bizim Türkiye'deki YouTuber'lar onun videosunu çekip 4-5 tane videosunu çekip hype'lanıyor.
Evet, evet.
<chuckles>
O çok garipti ya.
Aynen.
Gerçekten. Çok güzel şeyler.
Türkiye YouTube çok kötü zamanlardan geçti. Şu an ne durumda bilmiyorum, takip etmediğimden dolayı. İnşallah o kötü zamanlara geri dönmemiştir diyeceğim de pek zannetmiyorum. <laughs>
Kanka o kadar dibi gördü ki şu an daha da kötüleşemiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> O kadar söyleyeyim sana, o kadar dibi gördü ki. Daha da kötüleşemiyor şu an.
Neyse. Evet, beni kurtar, beni serbest bırak.
Bir de HUD kayboluyor. Belli bir nokta böyle kalırsınız. HUD kayboluyor.
Beni hâlâ salmıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. <chuckles> Sal lan beni. <chuckles>
Yo.
Nasıl ya?
Neyse. Hadi görüşürüz.
<chuckles> Hepinize iyi günler dilerim.
<laughs>
Görüşürüz.
Ben de. <laughs>